Merhaba, bak, öğren. Değerli kanal takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Sadece Barış'ın boşanma davası sonuçlandı, Yağmur'a evlenme teklif etti. Tüm ayrıntıları haber akışımda bulabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ve haber akışıma gitmeden önce beğen butonuna basın. Kanalımı takipte kalın. Oyuncu Barış Baktaş, özel hayatıyla bir kez daha ilgi odağı oldu. Uzun süredir evlilik sorunları yaşadığı bilinen başarılı oyuncunun ve son zamanlarda boşanma davasıyla medya tarafından yakından takip ediliyor. Hemen ardından yaptığı sürpriz bir hamleyle adından söz ettirmeyi başardı. Boşanma davasının sonucu. Sadece birkaç gün sonra boşanma kararı resmileşti, Barış Baktaş birlikte olduğu meslektaşı Yağmur Yüksel'e evlenme teklif etti. Son zamanlarda birlikte vakit geçirdiği ve aralarında ilişki olduğu yönünde söylentiler çıkan bir kişi. Çiftin yakın çevresinden alınan bilgiye göre, teklif oldukça duygusal ve özel bir ortamda gerçekleşti. Öğrenilmiş. Barış Baktaş'ın tenha bir yerde diz çökerken Yağmur Yüksel'e evlenme teklif etti. Basit ama anlamlı bir anlaşmayla. Yağmur'un Yüksel, evlenme teklifinin ardından gözyaşlarını tutamadı ve sevinçle, evet cevabını verdi. Barış Baktaş ile Yağmur Yüksel'in ilişkisi uzun zamandır tartışılan bir konu. Magazin çevreleri. İkilinin daha sonra birbirine bağlandığı öğrenildi. Aynı proje üzerinde çalışan ve son aylarda sık sık birlikte görülen ikili, yine de çift, şu ana kadar kamuoyuna net bir açıklama yapmaktan kaçındı. Halbuki Barış Baktaş'ın boşanma davası devam ederken yakınları kendisini övgüyle karşıladı. Bu ilişkiyi resmileştirmedi, hemen ardından çıkan haber ise teklif hem hayranlarını hem de sosyal medyada gündem oldu. Barış Baktaş, daha önce özel hayatını mümkün olduğunca uzakta yaşamayı tercih ettiğini belirtmişti. Kamuoyunun gözü önünde. Ancak bu beklenmedik ve iddialı teklif şu şekilde yorumlandı. Oyuncu artık duygularını gizlemek istemiyor. Yağmur Yüksel'in bu olaydan çok etkilendiği söyleniyor. Bu teklifi, ilişkilerine olan güveni ve bağlılığı nedeniyle tereddüt etmeden olumlu karşıladı. Çiftin ne zaman evleneceği henüz belli değil. Fakat yakınları, düğün hazırlıklarına yakında başlayacaklarını ve Yaz sonunda sade ama şık bir törenle evlenmeyi planlıyorlar. Halbuki magazin dünyası bu hızlı gelişmenin etkisi altındayken şunu da belirtmekte fayda var ki, çift, sosyal medya hesaplarından henüz resmi bir açıklama yapmadı. Oyuncu Barış Baktaş, son dönemlerin en çok konuşulan isimleri arasında yer alıyor. Bir süredir evlilik sorunlarıyla gündeme gelen Baktaş, sonunda boşanma sürecini tamamladı. Fakat bu süreci hemen takip eden gelişme bomba etkisi yarattı. Dergi dünyasında boşanma kararının resmiyet kazanmasının hemen ardından ünlü oyuncu, meslektaşı Yağmur Yüksel'e evlenme teklifinde bulundu. Birçok projede yer almış ve son dönemde yakınlaştığı isimlerden. Perde arkasında konuşulan detaylar arasında Barış Baktaş'ın da yer aldığı belirtildi. Uzun zamandır evlilik sorunlarıyla tanınan